Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Edgar'ı altın 3 yapıyoruz. Bu kadar kaldı işte. Tam buna 2 saatten beri uğraşıyorum ve gece şu an saat görmüş olduğunuz üzere saat arkadaşlar. Şöyle yani görüyorsunuz 12'yi 4 geçiyor. Aa, biz 38.003 kupa olmuşuz. Hemen 300 altınımızı alalım. Neyse. Edgar'ı da 45 rütbe yaptım. 41'den bayağı zordu. Ama yaptık mı yaptık arkadaşlar. Turda birinci olursak bu arada ünvan alıyoruz. Yarım saatten beri telefonumdan oynuyordum. Tablet şarj olsun diye. Şimdi tabletten geçtim. Ya çok büyük geliyor şu an ekran. Beynim yanıyor, oynayamayacak gibi oluyorum, bir gidip geliyorum aralarda. Tablet oynayınca daha rahat oynuyor ama. Beynim yandı artık. Konuşmayı unuttum ya. Edgar mal mısın ya? Edgar. Yani şu an 3 takım kaldı. Görmüş olduğunuz üzere. Biz bekleyelim mi? Ay babam da yanımdaydı. Onu da söylemeyi unutmuşum.
Evet, merhaba arkadaşlar. Birlikte kastık biraz.
Evet, biraz. Çok az.
Az ama çok değil.
Parantez içinde 2 saat. <laughs> Dalalım mı? Bekleyelim. Bence bekleyelim ya. İki takım.
Birazcık bekleyebiliriz, evet.
Şuraya geçelim gel. Hiper basarsam çok güzel bir varyasyona dönüşüyorum ya. Oraya mı geçelim?
Şu anda bu taraf sakin.
Korkmadan gel. Anam.
Huhu, dayni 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 dayni.
Ya nereden çıkıyorsunuz ya? Yemin ediyorum. En azından 0 kupa düşüyorum ya. Alacağımız turu verdik ya. Ünvan. Ünvan.
Geliyor geliyor geliyor.
Alamazsak arkadaşlar rüyalarıma girecek.
Son maçımızı alırsak ama değil mi?
Birinci olursak son maçımız. Ya ikinci olursak da alabiliriz bence de. Bilmiyorum.
Bakacağız şimdi.
<laughs> Edgar'la ilgili 3 tane video attım kanala. Ve bu en güzeli olacak. Çünkü altın 3 yapıyorum. Yapıyorum. Ama biz baştan bence öbür tur keşke şuraya geçmeseydik. Değil mi?
Değil mi?
Orası şanssız, gel ya buraya.
Geliyorum babacığım.
<laughs> Bak ben dedim. Dalacaklarmış bize. Sandy alma olasılığımız yüzde kaç milyon da bir.
Yaklaşırlarsa biraz.
GGS yaparız bence onları. Git şuraya gitti, git şuraya gitti, git şuraya gitti. Oha! Öküz!
Gidiyor.
Bana ne?
Biraz daha temkinli ve dikkatli oynamamız gerekiyor bence.
Arkadaşlar bu karşı takımdakilerin buldan farkı yok, yemin ediyorum ya. Allah ne verdiyse dalıyorlar.
Bir taraftasın baba, seni yakalayamıyorum.
Şurada bir tane iki yüklü ben de buldum. Dalar mıyım, alır mıyım? Bir de Dynamike'la savaşıyor. Alım. Ultisini dojladım hem.
Harikasın.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Allah ya. Of, oto bastım ya. Atladım arkadaşlar. Yani hani oto bastığınız için Edgar'da. Oto bastım hani Max'lere gider diye. Max'e Dynamike'a. Gitmedi. Bir de boşa atışlarım gitti yani. Çok sıkıntı oldu. Baba tamam baba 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 baba.
Baba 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 çok güzel. Bu sefer biraz şansımız
Yaver gitmeyecek çünkü bazı altın kostümler gördüm.
var mıydı?
Gözüm kapalı olsa da gördüm. Bak mesela Mortis bir de Daryl vardı ya, yanlış görmediysem. Gözlerime pek inanmasam da.
Evet, öyle ikiye bölünelim.
Hop. Ben şurada bir tane şu El Primo'yu da alıyorum ben. El Primo tutorial.
Tamam, geliyorum.
El Primo. Bir de yük atıyorum şuradan. Yük. Keşke arkadaşlar şöyle bir özellik olsaydı oyunda. Böyle yük kasası diye bir yer. Oradan mesela bir tane yük, pardon 5 tane kutu yük veriyor. Ve siz de onları full yenileniyor 5 yükü kırdığınızda. Çok güzel olurdu. Öyle bir özellik gelse değil mi?
Bence de hoş olabilir, evet. El Primo çok başarılı kaçıyor yalnız.
Bot olsa da. Arkadaşlar ben şu an atlamaya korkuyorum. Çünkü o da ultisiyle dodge atabilir. O yüzden atlamıyorum hani.
Hoppa.
Hazır mıyız?
Hazır değilim çünkü atlayabilir. Atlarsa ben onu atlayacağım. Haberin olsun. Au!
En sonunda. Şurada şey var.
Chester.
Chester var. Yalnız olmayabilir.
Yalnız değil, onun takım arkadaşı Mortis. Mortis I am good adı. Da. Ben şu an hiperle dalsam onu alır mıyız?
Bekle biraz.
Yük kassak alırız. Bak şu takım arkadaşı, bak Mortis orada.
Tamam. Okey.
Yukarıda. 3 takım kaldı, inşallah alırız ya.
Sol taraftaki mi Sol taraftaki Mortis takım arkadaşı. İkiye ayrılmışlar ha.
Evet maalesef.
Tamam. Şöyle yapalım.
Ya
Bana yakın mesafede kal. Ben taciz edeyim.
tamam. O sen de sen herkes taciz etmeyi çok iyi bilirsin. Hadi öbürünü de kes. I am Edgar. Ünlem işareti I am Edgar pardon. O kaçtı mı lan?
O Mortis şeyi kovalıyor. Biraz önceki Zat-ı Şahane'yi kovalıyor.
Allah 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 Allah.
Oo, oo, oo. Oo! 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 <laughs> Bu çok iyiydi işte.
Yes!
Ve artık sanırım görevi tamamladık. Doğru mu?
Evet.
Bakıyoruz.
Uzun bir aradan sonra artık. Evet. Profilimde artık Brawl Stars CEO'su ünvanı var.
Hı? Tamam mıyız? Görev tamamlandığına göre artık çıkabilir miyim?
Evet. Çıkabilirsin.
Teşekkür ederim oğlum.
<laughs> Ah, çok büyük bir başarıydı ya.
Şimdi ne olduk? Altın 3 mü olduk?
Evet.
Süper. Evet, alkışlıyorum seni. Hele son oyundaki performansın müthişti.
Ya bakın bak. Ben şunu çözemedim. Normalde bakın. Belki bir savaş gününden göstereyim şurayı. Tekrar bakın. Son yer var ya bakın. Bir dakika. Duvarın içine boş. Güzel ha bir dakika. Tamam. Bakın. Bir de burada kestim ya. Ben normalde bakın. Ondan öncekinde keseceğim. Chester'a öleceğim sanıyordum. Ama Chester dörtlü mermiyi boşa atınca arkadaşlar, ben zaten onun keseceğimi çok net anladım. Ama anlamadığım bir şey var. Bakın kostümün arkasında kanatlar deliklerden çıkıyor. Belki bu gerçek bir şey olmayabilir. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.